Önce de pandemi süresince online olarak çeşitli yayınlar yapmıştık. Şimdi yeni bir program başlatıyoruz. Yine aynı şekilde bir araya gelmeden, yüz yüze birlikte olmadan, uzaktan uzağa ama Zoom uygulaması üzerinden arkadaşlarımızın kümeslerini ziyaret etmeye çalışacağız. Hem sohbet edeceğiz, hem sergilemek isterlerse de kuşlarını görmüş olacağız. Bu program
İncekara, 1969 İstanbul doğumluyum. Aslen Antalyalıyım. Aşağı yukarı 7-8 yaşından beri, yani ilkokula başlamıştık veya başlamamıştık. Bu güvercin merakı bize ulaştı abim tarafından.
Camiaya selamlar. Ben Sabahattin Çakır. 50 yaşındayım. Takriben baktığımız zaman 43-44 yıldır kuş besliyorum.
Ortaklık veyahut da bir yol yürümek istiyorsanız o kişinin karakteri sizin için çok önemli olmalı.
Kuşu kesinlikle dostluğun üzerinde tutmam. Kuşçuluğu dostluğun üzerinde tutmam. Benim kişisel yapım şeyim bu. Çünkü kuş gelir geçer, dostluk her zaman bakidir.
Yok büyük kuşçu, küçük kuş, böyle bir ayrım yok bizim.
Yok. Biz güzel güzel kuş üreten, güzel kuş üreten saygıdeğer insanlara saygımız sonuna kadar vardır yani.
Bizim gözümüze gerçekten yok yani. Hiç fark etmiyor.
Kısır çekişmeler oluyor. Bunlar tasvip etmediğim hususlar. Sonuçta camiada kuş besleyen tüm arkadaşlarımıza değer vermemiz gerekiyor. Bakış açımız önce dostluk olması gerekiyor. Abilik, kardeşlik olması gerekiyor. Kuş zaten yani bana çok büyük mevlada fiyat da teklif etseler ben canı gönülden keyif aldığım hayvanlarımı şey yapmam. Kesinlikle pazarlık söz konusu yapmam. Benim şimdi şeyim bu. Kişilik yapım, karakterim.
Şimdi kriterli bir kuş üretirsen bu kuşun modası geçmez. Çünkü kriterlere uygun. Ama moda kuşu beslersen adamdan alırsın, bir sene sonra bir üstüne atar, senin kuşun patates olur. Neden? Moda kuşu.
Kuş bakıyorsun kanatları kuyruklarından uzun. Yere koyuyorsun kuş kalıyor. Yerle bir yapışıyor. Şimdi maalesef renklerimiz zaten yok oldu gitti. Hani
Yukarı iyi veya kötü. 8 yıl net, 8 yıl şebap çalıştım. Yani şebap kuş besledim. Arabında besledim. Sabun üstünde, miskisinde.
sayesinde Türkiye Güvercin Federasyonu'nun Öntepe Kostüm Komisyon Başkanlığı'nı yaptın. Orada da videoda da bahsediyorsun. O sırada aynı zamanda da Büyükçekmece Güvercin Sevenler Derneği de başkanıydın. Bizim şu an birkaç seneden beri yapmaya çalıştığımız
yani Benim kuşum 10 numara, benim kuşum şudur, benim kuşum süper. Arkadaşlar bu tip şeyler camiada sadece insanları birbirine hırslandırır, birbirini kırar. Başka bir şey değil. Güzel olan. Çünkü içimizde hasetlik, fesatlık olmazsa Cenab-ı Allah da bunu nasip edecek. İsterseniz bak büyüklenmek, tamam mı? Ne bileyim kafa kuşçusuydu, şudur budur. Yani bunları artık yenmemiz lazım çünkü çok heyecanlı bir gençlik var arkadan gelen.
Şu anda tam bizim zaten kuşları yemleme vaktimiz olduğu için Sabahattin Usta'nın kuşları yemlerken hem kümesimizin genel görünümünü çekeceğiz, hem de kuşlarımıza nasıl bir bakım uyguladığı hakkında da ufak bilgiler vermiş olacağız.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Şimdi bu yaptığımız aslında her pazar günü uyguladığımız vitaminli yem uygulaması. Tam bu saatler, yani saat 5.30 gibiler yemleme zamanımız. Burası damızlıklarımızın yavrularını sürttüğümüz, bakıcı dediğimiz postalarımızın bulunduğu bölüm. Aşağı yukarı 10 metrekare bir alan. Biz salmalarda kuş beslemiyoruz, onu da açıkça söyleyelim.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Salmada kuş
Siyah beyaz film gibi biraz. Gözyaşı, umut ve itiraz. Bizimkisi alev gibi biraz. Alev gibi. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi.
Yine ayrıyetten bir oturma masamız var. Kendi açımızdan oturduğumuz bir masa.
Bizimkisi roman gibi biraz.
Toplamda 170 metrekare bir kümesimiz var.
Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme, ağlama, sen gülümse daima.
Burada gelen misafirlerimiz oturmak, keyif almak için yapılan bir bölüm.
Bu güller senin için, bu gönül ikimizin.
Gördüğünüz gibi burası Sabahattin Çakır Usta'nın emek vererek kendi eliyle yaptığı bir bölüm.
Hiç üzülme, ağlama, sen gülümse daima.
Yani bu herhangi babasını geçti gibi bir şey diyelim. Kızı yani. Kızı babasını geçti gibi diyelim. Yani bu işte çalışmayla alakalı, soy takibiyle alakalı. Hiç kötü yavru almadık. Çok iyi yavruları çıktı.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz.
Tane melez olarak değil. Eksileri var, artısı var, şeyleri var.
Hüzünlü sonbahar kapısından
Ama çalıştırdığımız zaman
Çıkmak gibi aydınlığa biraz.
Almak
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi.
anlamadım. 2 santim var en az.
İksirden, iksirden, iksirden,
Bizimkisi roman gibi biraz.
İksirden mi? İksir yapıyoruz da şimdi.
Tamam.
İksir.
Recep abi sen de
Ben tüm camiaya sevgiler, saygılar, selamlar söylemek istiyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum.
evet, tamam.
Bu işe emek veriyoruz, gönül veriyoruz, keyif alıyoruz. Keyif almaya da devam edeceğiz.
Peki.
Hiç kimse, hiç kimseye kötülük yapmasın. Değerlerimizi, güzelliklerimizi kardeşçe, arkadaşça, dostça paylaşalım. Ayrımcılık yapmayalım. Doğru neyse onun peşinde gidelim. Allah gönlünüze göre versin. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin kardeşim. Bu şarkı da bizden size gelsin.